Bugün ikinci duruşma başladı. Birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde Bolu'da 78 canımızın gittiği, 130 kişi, 33 kişinin yaralandığı bir facianın sonucunda bu mahkemeler görülüyor. Her seferinde o acılar yeniden yeniden yaşanıyor. Bugün savunmaları alınıyor. Tutuklu olan hükümlerin, tutukluların. Burada bazen hani aileleri de incitecek şekilde konuşmalara da şahit oluyoruz. Bizler komisyon üyesi olarak ben burada bugün bulunuyorum. Ailelerin yanında olduğumuzu göstermek için, davaların hani sonuna kadar takipçisi olduğumuzu, her süreci adım adım takip ettiğimizi göstermek için. Biliyorsunuz mecliste de araştırma komisyonu kuruldu ve biz de onun daha sonuç raporu yayınlanmadı ancak ayrıntılı bir şekilde her komisyon toplantısında biz bunları inceledik. Süreçlerin takipçisi olduk. Bugün de ikinci davayla başlamasıyla birlikte tekrar bu acılar tazelendi. İnşallah hani sorumluların, suçluların cezasını aldığı bir süreçle tamamlarız. Bunun için bizler de takip ediyoruz.